Evet arkadaşlar, kupayı kazanmayı başardım. Kupayı kazanmayı başardım PES iki bin on sekizde. Bir dakika. İleri diyoruz. Ana ligde e, İspanya Süper Kupayı kazanmayı başardım arkadaşlar. Ve Allah. Ah, gördüğünüz gibi iki maçta e, dört gol atarak, hayır iki maçta da iki gol atarak dört sıfır bir mağlubiyete uğradı Real Madrid. Gerçekten inanılmaz. Ana ligdeyiz. Ana ligde Neymar e, op yeteneğini e, doksan üç seviyesine yükselmiş ama Iniesta seksen altıya seviyeye düşürmüş. Geliyorum. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Valencia ile maç var şimdi. Görüşürüz.